Arkadaşlar merhaba. Bugün yine güzel bir çiçekle karşınızdayım. Şu şekilde. Çiçeğimiz kolay aslında. Çok basit bir çiçek. Fakat biraz uğraştırıyor. Ama tabii bu güzel görüntü ortaya çıkınca da uğraşmak insanın kolayına geliyor. Yapımı kolay. Şöyle çok şık bir çiçek. Bu hani göllerin üzerinde, yaprakların üzerinde bulunan çiçeklere benziyor. O yüzden adını ben de göl çiçeği koydum. Bunu içine isterseniz tomurcuk yapabilirsiniz. Ya da tohum koyabilirsiniz. Ya da daha büyük bir inci koyabilirsiniz. O size kalmış. Şöyle iki kısım gibi görünüyor ama yaparken anlayacaksınız ki sadece bir kısımdan oluşuyor. Yaprağını da sonradan diğer yapraklar gibi ekliyoruz. Görüntümüz bu. Şimdi geçelim arkadaşlar malzemeye. Malzeme listemizde çiçeğimizin ana gövdesini oluşturmak için kırmızı kullandım ben. 2 santim. Yaprak kısmını şu şekilde oluşturmak için ise 3 santimlik 30 milimlik yani 3 santimlik yaprak kullandım. Aynı makasımız, çakmağımız her zaman olduğu gibi bunlara ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar yaprak için 30 milim kurdeleden 6 santim kestim ben. Şöyle 6,5-7 santim bu. Bu kısmı da 3 santim. Burası da 6 santim. Şu şekilde 3 santim ve boyutu 6 santim. Kırmızı kurdelemizden de arkadaşlar şu 2 santim kırmızı kurdelemizden 5 santim boyunda şu şekilde 5 santim boyunda 2 santim eninde şu şekilde 5 tane kurdele keseceğiz. Ben şöyle vakitten tasarruf yapmak için kurdelelerimi ayarladım. Böyle 5 tane kurdele yapacağız. 5 yapraktan bu güzel göl çiçeğimizi elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi 5 santim kestiğimiz 2 milim kurdeleden 5 santim kestiğimiz kurdelemizin kenarlarını yakalım. Bu şekilde çakmağımı aldım.
Şöyle iki kenarını kestik. 5 santim arkadaşlar, unutmayın. Şimdi yaprağımın bir kenarını şöyle katladım. Diğer kenarında hemen bunun yanına katlayalım. Bu şekilde katladık. Aslında iğne takmadan da oluyor. Ama aklınız karışmasın diye ben iğneleri takıyorum. Ama elinize alıştıkça bu iğnelere gerek duymayacaksınız. Şimdi bu şekilde 5 tane kurdelemiz oldu. Şu incimizi söylemedim arkadaşlar. İncimiz de 6 milim. Bu da ortası. İsterseniz 8 milim inci de kullanabilirsiniz. Şimdi birinci yaprağımızı aldım. Şu şekilde. Şu ortadan hemen iğnemizi tutturalım. Bakın baştan başlamıyoruz. Önce şu şekilde ortadan başlıyoruz. İğne oyası tekniğiyle ipimi şuraya sabitledim. Şimdi şöyle sabitledim. Şimdi diğer yaprağı alıyoruz arkadaşlar. Bunun ucunu şunu keseyim bir saniye. Şuraya yapıştırmışım çıkmasın diye. Bunun ucunu hemen şu şekilde buraya getiriyoruz. Telimize başlayalım buradan. <coughs> Diğerinin alttakinin ucu şurada bitti. Ama biz diğer yaprağın ortasına kadar şöyle tel almaya devam ediyoruz. Şimdi iki tane ekledik. <coughs> Şimdi üçüncü yaprağımızı alıyoruz. Yine bunun ucunu şöyle tuttum. Yine buraya uç kısmına getirdim. Tekrar buradan tel almaya başlıyorum. Tekrar şu uca kadar geldim.
Şöyle şu aradaki iğneyi çıkaralım. Yani şöyle çektiğiniz zaman şöyle aradaki çiçekler oluşuyor. Şimdi tekrar 1, 2, 3. yaprağı taktık. Şimdi arkadaşlar 4. yaprağımı aldım. Şöyle ucunu yine ayarladım. Tam bu uca eşitledim. Buradan T ile başlıyoruz. Eğer bu ucu eşitlemezseniz güzel olmuyor arkadaşlar. Bunu iğnesiz de yapabiliyoruz. Ben şimdi şu alttaki iğneyi aldım. Bu köşeyi de yine şu şekilde teyelledim. Şimdi dördüncü yaprağımızı da takmış olduk. Şimdi gelelim beşinci yaprağımıza. Yine şu şekilde ucunu aldım. İpimin dibine şöyle yerleştirdim. Buradan tel almaya başlayalım. Şu uca kadar gelin. Şu iğnemi de çıkarayım. Şimdi arkadaşlar ne kaldı? İlk başta yaptığımızın yarısı kaldı. Onu yine ucunu alıyorum. İlk başlarken hatırlıyorsunuz. Şöyle tutayım. Bu kanadı bırakmıştık. Buradan başlamıştık. Şimdi tekrar buraya geldik. Şimdi bunu bizim eklememiz lazım. Bu ucu tuttum. Şöyle bunun üzerine şu şekilde getirdim. Şöyle iğneleri bir atalım. Şöyle ilk başladığımız yere geldik. İpliği çekelim. Şimdi parmağımı şöyle tuttum.
Şu şekilde. Şimdi şöyle birkaç kere diğerlerinin böyle arasından geçin. Daha güzel olacaktır. Ya birden büzmeyin burayı. Şu hafif hafif çeke çeke, şu dibini yapa yapa o şekilde. Şimdi burası tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunda dikkat etmemiz gereken şu alttakileri şöyle çekelim. Şöyle göl çiçeğimizin şu alt kısmını bu şekilde çekiyorum bakın. Şu şekilde. Bunlar alt kısımlar. Şimdi bir de içte kalan kısımlar var. Çiçeklerimizi içte kalan kısımlarla şu şekilde düzeltelim. Biraz dediğim gibi meşakkatli ama bitiminde çok güzel oluyor. Bakın şunu alırken mesela tam ucu ucuna getirmemişim o dediğimi. Biraz uzun kalmış. Şöyle çiçeklerimiz iç içine geçti. İki kısım gibi duruyor altıyla üstü. Ama gördüğünüz gibi bir kısım arkadaşlar. Şu şekilde çiçeğimizi yaptık. Görüntü bu. Bu görüntü böyle gölün üzerindeki çiçeğimize benzedi şu şekilde. Şimdi bunu buradan bir sabitleyelim. Şimdi sıra geldi yaprağımızı yapmaya.
Şöyle 6 santim kestiğimiz yaprağımızı şöyle birbirine ekleyelim. Normal yaptığımız klasik çiçeğimizi yapalım. Şu şekilde her zaman yaptığımız çiçeğimizi yaptık. Bu tek farkı içine bir şey koymayacağımız için şöyle sabitleyelim. Arkadaşlar, Instagram sayfam Neşeyle El İşi Dünyası. Takibi alırsanız çok sevinirim. Şöyle yaprağı yaptık. Şimdi bunu iğnemi yukarı aldım. Çiçeğimin şöyle kenarından şöyle geçirdim. Önce incisiz bir sabitliyorum. Şöyle incisiz sabitledim. Şimdi tekrar inci takacağım. Biliyorsunuz ben biraz çok inceliyorum bu konuları. Benim için önemli olan sağlam olması. Şöyle incimiz 6 milim demiştim. Şöyle geçirdim. Bir kere daha inciyi sabitleyelim. Bakın üçüncü kez sabitliyorum.
Şöyle altlarından çekerek üst üste bindirin. Zaten yaptığınızda bu üst üste bindirmeleri göreceksiniz. Bunları üst üste bindirdiğinizde zaten çiçeğimizin katmanları elde ediyoruz. Çiçeğimiz şu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapan arkadaşlarıma kolay gelsin.